Ghetto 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 ya. Hızlı yaşa genç öl burada. Ghetto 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 ya. Gerçek plaka tas kafa. Ghetto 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 ya. Sokakta çekiyoruz duman. Ghetto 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 ya. Gencolar tanınmaz kural. Ghetto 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 ya. Koca mahallenin içinde verdik savaşlar insanlarla.
Hep şey gelecek diye bekliyorum. Kral da gelse takılırız bazen. Özür dilerim. Neden? Niçin? Neden özür diliyorsun? İlayda teşekkür ederim. Özüm kitap okuyordum, ağlamaktan geberdim. Neden? Özüm gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. İlayda teşekkürler. Çok asil bir güzelliğin var. Teşekkür ederim. Ha, bugün kardeşlerim vardı.
Domestos'tan devrim niteliğinde bir yenilik. Domestos hijyenik köpük. Benzersiz köpüğüyle ulaşılması kolayca tutunur.
Onu açmam aşkım.
Banyoda, mutfakta, her yüzeyde anında maksimum hijyen sağlar.
Tepki alırım yani.
Güçlü ve etkili formülüyle Domestos hijyenik köpük.
Kime aşıksın?
Domestos.
<laughs>
M six is whipping this one up here.
Kapıyı kapıyı.
I Tifo made this one.
Gözüm gözlerin çok güzel. Saçıma bak. Ben böyle uyudum uyandım yayın açtım, saçlarına bak ya.
Bunaldım kanalı bulamadım, manzara kuş bakış istiyor aşağıda fight. Ne yaptım engel olamadım, cepleri paraladım memur duramadım ram. Insta'da beş karı ikisi Jamaikalı çakalsa baby take the pride. Vurunca kayıt alıp bekledim hater her topa fake atıp vurdu smaç. Kralı da gelse takılırız bazen, herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen, gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün aktrikottan ibaret, canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet, gösteri varsa da Karaya kalınca baby yok yerim acımadan burada bir dengin yok.
Küstüm gidiyorum ben. Neden?
Uzaklara dalınca beynim gösterim.
Burcum Başak Burcu'ndan. İlayda teşekkür ederim.
Değilse de kantin elinde pumpkin bol.
Niye gidiyorsun?
Spotify artist piyasanın bir senede katili ol. Herkesin sevdiği sevilmeyen olmaz. Sevilmeyen adamsa yıkabilir.
Oha, random olduğum zamandan kalan var mı şu an yayında? Ben ilk TikTok'a başladığımda e, ailemin haberi yoktu. Öğrendiklerinde ben bütün videolarımı falan silmişlerdi. Diyecekler ki sormadık niye anlatıyorsun? O yüzden vazgeçtim. <laughs> Anlatmayacağım. Görmedim, görmedim, görmedim. Hayır, seni çok seviyorum. <laughs> Ben kendi kendime ana göre konuştum, sustum. Videonun kendisini etiketlersen görürüm. Ama yorumu etiketlersen görmem biraz zor. Azra yazıyor, Medine yazıyor, Ezgi yengem yazıyor, Aleyna yazıyor, bir de gruptan yazıyorlar. Tamam. Üzüm efendim. Ben kimseyi takipten çıkmadım ya. Yazanları söyledim ya aşkım. Kızlar yazıyor yani.
Yalan olacağız, hızlı gidersek her kapıyı çalana gir içeri dersek çıkacağız, öyle seversek ciğerleri kedilere mundar edersek bulacağız. Biz de çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek vakit az, bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para lanet bize dua et, pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet.
Aa, bu çocuk anlamıyor.
Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm mahalleme yüksekten, yüksekten. Ya ya sonuna kadar gideceğim.
Harbiden bunu açmışım, ölebilirim.
Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Dur açayım.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar.
Instagram grupları var aşkım, alsınlar seni.
Seni çok seviyorum Ülkü.
Efe Can on the track man.
Nokta C R teşekkür ederim. Bu da kesin beni linçleyenlerden mi ya? Artık içten bir teşekkür bile edemiyorum. Neyse. Her türlü teşekkür ederim. Tamam söyle bizimkilere, Azra'ya falan söyle. Alsınlar seni gruplara. Linçleyenlerden de değil mi? Neyse ne diyeyim, teşekkür ederim. Ben de onu çok seviyorum. Sen nasıl baktın ya? Ya aşkla. <laughs> Hayır Azra, hıyarlara değil ya. Hıyarları alma.